Yine çok özel, çok güzel bir yerdeyiz. Kayseri'nin Develi ilçesi Soysallı Milli Parkı'ndayız. Evet, efsane bir mekan. Tertemiz suyuyla, o müthiş gün batımıyla Soysallı Milli Parkı meraklarını, gezginleri ve piknikçileri bekliyor dostlar. Evet, güzel ülkemin güzel mekanlarından, güzel yerlerinden bir tanesi de Kayseri'deki bu Soysallı Parkı'na herkesi bekliyoruz. Nasıl? Şiir gibi, kartpostal postal gibi değil mi? Hadi o zaman Soy, Soysallı'ya kampçılar, motorcular, piknikçiler, herkes, herkes buraya. Bizden ayrılmazsanız daha enfes, daha nice güzel yerleri.